Herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Valorant'ta size yine taktikler ve bug'ları göstereceğim. Eğer diğer iki videomu izlemediyseniz onları da izleyebilirsiniz. Omen taktikleri göstermiştim ve bug'ları. Diğerinde de Jett'in taktiklerini ve bug'larını göstermiştim. Ee, Şimdi başlıyoruz dostlar. Bunu çoğunuz biliyorsunuzdur. Cypher'ın buraya atıp buradan gelenleri gö- görebilmesi için kolay bir bug. Yani bug, bug diyorum, taktik. Buraya gelin. Şu tahtanın sonraki tahta, şu ikinci tahtaya nişan alın ve Q basın. Q'nuz burada kalıyor. Bakın şimdi bir daha yapacağım. Konuşamadım. Şunu bir patlatayım.
Kafes tetiklendi.
Bir saniye geçsin şu. Şu dediğim gibi şu tahtaya gelin ve şu tahtayı hiza alın. Buradan Q basın ve Q'nuz burada kalsın. Buraya bir yere yerleşin. Adamları kameranızı koyarsınız buraya mesela. Buradan bakarsınız, adamları gördüğünüzde bunu açarsınız. Buradan da siper alırsınız. Ateş edersiniz. Bunu çoğunuz biliyorsunuzdur. Şimdi ikinciyi göstereceğim. Bunu çoğunuz bilmiyorsunuzdur bence. Buraya gelin. Şu ilk demiri hedef alın. Ve buraya Q basın. Şunun üstünde kalıyor. Buradan midden gelenleri görebilirsiniz.
Kafes tetiklendi.
Bunu açıyorsunuz ve şu ipin oradakileri ayağından görebiliyorsunuz. Buradan da ateş edersiniz. İlk taktiğimiz buydu. Yani Cypher'ın şunu gösterecektim. Bunu çoğunuz biliyorsunuzdur diye. Bunu bilen yoktur diye bunu göstereyim dedim. Omen bug'umuz var. Omen bug'unu göstereyim. Hemen Omen alıyorum.
O yük hep sırtımda.
Omen'ın ultisini açıyorsunuz. Ultiniz olduğu zaman. Şu havalandırmalarda oluyor. Şu havalandırmaların şurasında bir yerde arayın. Tamam mı? Burada şu hemen yanları. Mesela gittim ben şu an.
Ultim hazır.
Burada bug'da kaldım. Buradan karşıdan gelen bir kişi sizi göremiyor. Ama siz onları görebiliyorsunuz. Mesela sallıyorum, adamlar şurada. Burayı, şurayı falan da gösteriyor. Şu ipi. Sallıyorum, adam buradan gelecek. Mid'den buraya geliyor. Vent'e girecek. Havalandırmaya. Buradan gelirken onu tarayıp öldürebiliyorsunuz. Burada hareket edebiliyorsunuz. Buradan çıkmak da çok kolay. Işınlanmayı alın elinize C'yi. Buradan da ışınlanıp çıkabilirsiniz. Bir de şeyimiz var. Sova bug'umuz var. Bug'umuz değil de taktiği işte, siz anlayın. Sova'yı alalım hemen.
Son otuz saniye.
Hazır.
Sova'yı aldığınızda Buradan bakacaksınız mesela. Siz B'den geliyorsunuz ve adamlar A'ya kurmuş. Siz savunucusunuz. Buradan drone'unuzu atıyorsunuz.
Drone gönderiliyor.
Şunun üstüne getiriyorsunuz ve burada havalanıyor. Buradan şurada kim var görebiliyorsunuz.
Şurası.
Adam olsa işaretleyebilecektim mesela. Aynı şeyi sallıyorum, sen A, A Sova'sın ve A'ya kurmuşsun Spike'ı. Adam B'den geliyor. Bunu aynı şekilde buradan da yapabiliyorsunuz.
Drone gönderiliyor.
Şu, şunun üstüne getirin.
Şurası.
Buradan yükseltin. Buradan da bakın C T'ye. Adamların base'ine. Evet. Bu aslında çok güçlü bir bug. Yani tam da bug denmez de. Taktik. Bunu çoğu yerde kullanabiliyorsunuz. Mesela burada da kullanabilirsiniz.
Uç bakalım.
Ama çok, burada çok kullanmanın çok bir anlamı yok. Buradan yükseltirsiniz anca. Şöyle side'ın komple havadan içini görürsünüz. Kuş bakışı. Site içinde kimler var ona bakabilirsiniz. Bu Sova taktiğimiz de böyleydi. Şimdi Killjoy taktiğimiz var. Killjoy'u da göstereyim hemen. Ve oyunu yeniden başlatalım. Killjoy'u alıp. Tamam.
Son otuz saniye.
Herkes formunun zirvesinde. Üstün zeka savaş kazandırır.
Hemen buraya gelelim.
Ben de üstün zekalı olduğuma göre...
Bunu gelip buraya koyabilirsiniz. Şimdi mesela adamlar buraya koyuyor ya. Kuruyor ya Spike'ı. Adamların Spike kurmasını engellemek için buraya geliyorsunuz. Bunu buradan atıyorsunuz ve bu arada kalıyor.
Sarmal bomba yolda.
Hem bu gözükmüyor hem de adamlar bunu kıramıyor. Yani adamlar hiçbir türlü bunu anlayamıyor. Bir ses duyarsa duyar. Onu da engelleyemez zaten. Adamlar buraya kurmaya başlayınca siz de hemen bunu açarsınız.
Sarmal bomba çıktı.
Bayağı iyi bir hasar verirsiniz. Bunun bir tane daha taktiği var. Mid'de yapabilirsiniz aynı. Bu aralar hani insanlar daha çok mid'den geliyor. Bunu alırsınız, buraya koyarsınız. Burada da var.
Sarmal bomba yolda.
Buraya sokarsınız. Diğerini buraya koyarsınız. Mid'den gelen adamları direkt durdurursunuz.
Sar, sarmal bomba çıktı.
Şunun ultisini açarsınız. Buradan anca şuradan geçerler. Oradan da yine hasar yerler. Yani mid'i tutmak istiyorsanız, mid B'yi tutmak istiyorsanız buraya kurun. Eğer direkt side'ı tutmak istiyorsanız, bombayı kurmayı engellemek istiyorsanız buraya kurabilirsiniz. Diğerini de şuraya atarsınız. Adam buraya kurarsa bunu açarsınız. Buraya kurarsa bunu açarsınız.
Sarmal bomba çıktı.
Evet dostlar, taktiklerimiz bu kadardı. Umarım işinize yaramıştır. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Bay bay.